Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın tüyler ürperten inanılmaz hayat hikayesi. Allah'ın Cebrail aleyhisselam ile hususi selam gönderdiği saliha bir kadın. Resulullah aleyhisselatu vesselam'ın en büyük sığınağı. Son peygambere ilk iman eden insan. Efendimiz aleyhisselatu vesselam'ın Allah bana ondan hayırlısını vermemiştir övgüsüne mazhar olan saliha bir eş. Cennet kadınlarının sultanı Hatice-i Kübra radıyallahu anha. Hazreti Ali radıyallahu an, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittiğini ifade etmektedir. Kendi zamanındaki yeryüzü kadınlarının en hayırlısı İmran'ın kızı Meryem'dir. Bu ümmetin kadınlarının en hayırlısı da Hatice'dir. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle anlatmaktadır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam yere 4 çizgi çizdi ve bu çizgileri niye çizdiğimi biliyor musunuz diye sordu. Sahabiler Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennet kadınlarının en faziletlileri Hatice binti Hüveylid, Fatıma binti Muhammed, Meryem binti İmran ve Firavun'un hanımı Asiye binti Muzahim'dir buyurdu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam burada cennet ehli olan en faziletli 4 hanımı yere çizdiği 4 çizgiyle ifade etmiştir. Hazreti Hatice radıyallahu anha. Hazreti Hatice radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama ilk inanan ve ona ilk eş olma şerefine eren bahtiyar annelerimizden. Kibar, nazik ve edep timsali bir hanımefendi. Müminlerin annesi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Hazreti Hatice radıyallahu anhaya inanılmaz bir sevgi beslemiştir. Ve bu sevgiyi ifade ederken, ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım diye buyurmuştur. Hazreti Hatice radıyallahu anha, yeryüzünde İslam'a ilk inanan insandır. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın peygamberliğine ilk destek veren şerefli bir eştir.
Efendisinin aleyhissalatu vesselam en sıkıntılı anında sözleriyle onu teselli eden, sevgisiyle, saygısıyla büyüklüğünü gösteren, bakışlarıyla, hizmetiyle gönlünü ferahlatan, neşe dolu bir arkadaştır. Kendisinden sonra gelecek İslam hanımefendilerine hayatı anlama, kavrama ve yaşama konularında olduğu kadar İslam davasına sahip çıkma hususunda da Efendimiz aleyhissalatu vesselama gösterdiği refikalığı eş olması ile benzersiz bir örnektir. Doğumu. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz 556 miladi yılında Mekke'de doğmuştur. İki cihan serveri Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın temiz, iffetli, yüce ahlak sahibi hanımlarından ilkidir. Arapların en asil kavmi olan Kureyş kavminden ve Kureyş kavminin de en asil, pak ailelerindendir. Babası Hüveylid bin Esed, annesi Fatıma binti Zaide'dir. 3 tane erkek, 2 tane kız kardeşi vardır. Evlilikleri. Hazreti Hatice radıyallahu anha, Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan önce 2 evlilik yapmıştır. Biri Ebu Hale ile yaptığı evliliktir. Bundan 2 oğlu olmuştur. Onun ölümünden sonra Atik bin Aziz ile evlenmiştir. Bundan da bir kızı olmuştur. Onun da ölümünden sonra Resulullah aleyhissalatu vesselam ile evlenmiştir. Bu evlilikten 2 erkek, 4 kız çocuğu olmuştur. İlk evliliğinden olan Haris bin Ebu Hale şehit edilmiştir. Normalde Müslümanların ilk şehit ailesi Hazreti Yasir ve Hazreti Sümeyye radıyallahu anh'dır. Burada bilinenin aksine Risalet davasının ilk şehidi Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın oğlu olmuştur. Hayatı. Hazreti Hatice radıyallahu anha ticaretle uğraşan zengin, haysiyetli, şerefli bir kadındı. Ücretle tuttuğu adamlarla Şam'a ticaret kervanları düzenlerdi. Allah Hazreti Hatice radıyallahu anhaya bol dünya malı vermişti. Ama arka arkaya gelen sıkıntılı ve üzüntülü olaylar onu dünyaya karşı soğutmuştu. O zamanlar Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın pak ve temiz ahlakı, namus ve haysiyeti dillere destan olmuş, bunun içinde Emin lakabı almıştı.
Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın doğru sözlü, güzel ahlaklı ve son derece kendisine güvenilen bir insan olduğunu öğrenince ona aleyhissalatu vesselam ticaret ortaklığı önerdi. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın bu teklifini kabul etti. Hazreti Hatice radıyallahu anha onun aleyhissalatu vesselam başkanlığında bir ticaret kervanını Şam'a gönderdi. Aynı zamanda kölesi Meysere'yi de onunla aleyhissalatu vesselam beraber gönderdi. Meysere yolculuk sırasında Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam da harikulade hallere şahit oldu. Yolculuk müddetince bir bulut ve kuş şekline giren iki melek devamlı onu güneşten gölgeleyerek korudu. Bu sırada kuru bir ağacın altına oturdu ve ağaç yeşerdi. Rahip Nastura yeminle onun son peygamber olduğunu müjdeledi. Gittikleri yerde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam satacaklarını sattı ve alacaklarını da aldı. Ondan sonra geri döndüler. Hazreti Hatice radıyallahu anha bu ticaret kervanından çok memnun oldu. Daha önce gönderdiği ticaret kervanlarına nazaran bu sefer daha fazla kar elde etti. Hazreti Hatice radıyallahu anha, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın bütün bu özelliklerini Meysere'den dinleyince ona aleyhissalatu vesselam olan itimadı ve sevgisi daha da arttı. Ona aleyhissalatu vesselam anlaştıkları ücretten fazlasını verdi ve Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama evlenme teklifinde bulundu. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam durumu amcası Ebu Talib'e anlattı. Ebu Talip, Hazreti Hatice radıyallahu anh'ı Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam için istedi. İki aile anlaştı. Düğünleri o zamanın örf ve adetlerine göre Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın evinde yapıldı. Misafirler ağırlandı, yemekler yenildi. 500 dirhem mehir ile nikahları kıyıldı. Bu sırada Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam 25 ve Hazreti Hatice radıyallahu anha 40 yaşındaydılar. Aralarında 15 yaş farkı vardı. Hazreti Hatice radıyallahu anha bütün servetini Muhammedül Emin'e bıraktı. Ticarete devam edildi. Bol kazanç elde edildi. Yaşça büyük olmasına rağmen o bir hanımefendi olarak efendisine son derece hürmetkar davrandı.
Çok nazik hareket etti. Son peygambere hanım olma şerefini en büyük nimet bildi. Bunun için maddi ve manevi hiçbir fedakarlıktan çekinmedi. Kainatın efendisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, kendisine Hatice-i Kübra dediği bu Tahire validemiz, hayatta olduğu müddetçe bir başka kadınla evlenmedi. Çocukları. Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan Fatıma, Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Rukiye adında 4 kızı, Kasım ve Abdullah adında da 2 oğlu dünyaya geldi. Kelbi'nin rivayet ettiğine göre önce Zeynep, sonra Kasım, sonra Ümmü Gülsüm, daha sonra Fatıma, ondan sonra Rukiye ve en sonunda Abdullah dünyaya geldi. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz evlatlarına karşı çok şefkatli idi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama karşı da büyük hürmeti ve sevgisi vardı. Hem peygamberliğinden önce hem de sonrasında Resulullah aleyhissalatu vesselam ne buyurursa itiraz etmeden kabul ederdi. Bununla alakalı bir gün bir sefer dönüşü Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın yeğeni Hakim İbni Hizam henüz küçük bir çocuk olan Zeyd İbni Harise'yi köle olarak satın alıp Mekke'ye getirmişti. Hizmet etmesi için halası Hazreti Hatice radıyallahu anh'a verdi. İki cihan güneşi Efendimiz aleyhissalatu vesselam çocuğu görünce hanımına, "Eğer bu köle benim olsaydı muhakkak onu hürriyetine kavuştururdum" buyurdu. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz bu söz üzerine Zeyd'i efendisine aleyhissalatu vesselam hediye etti. Efendimiz aleyhissalatu vesselam da bu yavrucağızı azat edip hürriyetine kavuşturdu. Hira Mağarası ve Tefekkür. Efendimiz 40 yaşlarına varmıştı. Yalnızlık ona sevdirilmişti. Kavminin putlara taptığını gördükçe onlardan uzaklaşmak isterdi. Her yıl Ramazan ayında yaklaşık bir ay müddetle Mekke'den çıkar, Hira mağarasına giderdi. Orada ibadet ederdi, tefekküre dalar, Kabe'yi seyrederdi. Bu gidiş gelişler esnasında yoldaki ağaçlar kendisine selam verir oldu. Bir takım ışıklar görmeye, sesler duymaya başladı. Bir gün Hazreti Hatice radıyallahu anha annemize şöyle açıldı. Ey Hatice! Ben ışıklar görüyor, sesler işitiyorum. Ben bir kahin olmaktan korkuyorum. Allah'a yemin ederim ki şu putlardan ve kahinlikten nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmem.
Varaka bin Nevfel'in Tavsiyesi. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz, efendisindeki aleyhissalatu vesselam cevheri önceden keşfetmişti. Onun son peygamber olarak vazifelendirileceği günleri beklemekteydi. Onun korku ve endişelerini büyük bir basiret ve anlayışla şu ifadeleriyle gidermeye çalıştı. Allah seni hiçbir zaman öyle yapmaz. Çünkü sen emanete riayet edersin. Akrabana iyilikte bulunursun. Asla yalan söylemezsin. Sonra birlikte Varaka bin Nevfel'e gittiler. Durumu ona anlattılar. Hristiyanlık üzere geniş bilgisi olan Varaka, iki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a korkulacak bir şey olmadığını söyledi ve sesi işitince oradan uzaklaşıp başka yere gitme. Sana söylenilen şeyi iyi dinle. Sonra söylenilen şeyleri bana haber ver dedi. Bütün bunlar onu yükleneceği büyük vazifeye hazırlamak içindi. Allah Habibini yavaş yavaş hazırlıyordu. Cebrail aleyhisselam ile ilk karşılaşma. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 610 yılı Ramazan ayının Kadir gecesinde hırkasına bürünüp Hira mağarasında düşünmeye dalmış olduğu bir sırada bir sesin kendisini ismiyle çağırmakta olduğunu duydu. Başını kaldırıp etrafına baktı, kimseyi göremedi. Bu sırada her tarafı ansızın bir nur kaplamıştı. Dayanamayıp bayıldı. Kendisine geldiğinde karşısında vahiy meleği Cebrail'i gördü. Cebrail aleyhisselam geldi, gür fakat tatlı bir sesle "Oku" dedi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam "Ben okuma bilmem" dedi. Cebrail aleyhisselam onu kucakladı ve sıktı. Bu hal 3 kez tekrarlandı. Sonunda Cebrail aleyhisselam Alak suresinin şu mealdeki ilk 5 ayetini tebliğ etti ve gitti. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O Rabbin ki insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O, insana kalemle yazı yazmayı öğretendir. O, insana bilmediğini öğretendir.
Beni örtünüz. Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam büyük bir heyecan içerisinde yüreği titreyerek evine döndü. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz, Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı büyük bir sevinçle karşıladı. Gözünü mübarek yüzünden ayıramadı. Şimdiye kadar görmediği bir nur vardı yüzünde. Etrafa güzel kokular yayılıyordu. Hazreti Hatice radıyallahu anha, "Anam babam sana feda olsun. Yüzünde şimdiye kadar görmediğim bir nur görüyorum. Şimdiye kadar hissetmediğim bir koku alıyorum" dedi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam heyecanlıydı ancak "Beni örtünüz, beni örtünüz" diyebildi. Bana kim inanır ya Hatice? Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz hemen üzerini örttü. Bir müddet dinlendikten sonra kendine gelen Efendimiz aleyhissalatu vesselam kalktı ve başından geçenleri en yakın sırdaşı, teselli kaynağı, biricik hayat arkadaşına anlattı. Hazreti Hatice radıyallahu anha, Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı tekrar amcasının oğlu Varaka'ya götürdü. Tevrat ve İncil'i iyi okuyan bu Hristiyan alimi Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı dinledi. Sevinçli bir şekilde ona, "Bu gördüğün melek, bütün peygamberlere vahiy getiren melektir. Sen bu ümmetin peygamberisin. Ah, ne olurdu kavmin seni yurdundan çıkaracakları zaman ben sağ ve genç olsaydım" dedi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, "Onlar beni yurdumdan mı çıkaracaklar?" dedi. Varaka da, "Evet, çıkaracaklar" dedi ve şunları ilave etti. Yeni bir din tebliğ eden kimse yoktur ki düşmanlık ve işkence görmesin. Eğer ben senin davet günlerine yetişecek olursam sana yardım ederim diye de destek verdi. Hazreti Hatice radıyallahu anha, Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı hep düşünceli görmekteydi. Büyük bir görev yüklenmişti. İçinde bulunduğu toplulukta bu vazifeyi yerine getirmek kolay değildi. Bütün dünya karşısında yer alıyordu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu büyük derdini Hazreti Hatice radıyallahu anhaya, "Bana kim inanır ya Hatice?" diye dile getirdi. Soyu, zenginliği, güzelliği ve olgunluğu ile şeref timsali Hazreti Hatice radıyallahu anha şu sözleriyle Efendimiz aleyhissalatu vesselama destek verdi.
Sana kim inanmaz ki? Önce ben inandım deyip kelime-i şehadet getirdi. İslam'ın ilk mümini oldu. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın ilk destekçisi oldu. İlk namaz. Sevgili hanımının iman etmesi üzerine Efendimiz aleyhissalatu vesselam büyük bir moral buldu. Hemen ona abdest almayı öğretti. Sonra Cebrail aleyhisselamdan gördüğü şekliyle birlikte gizli gizli namaz kılmaya başladılar. Bir müddet sonra çocuk yaşta Hazreti Ali radıyallahu anh onları ibadet ederken gördü. Ne yaptıklarını sordu. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın açıklamaları üzerine o da Müslüman oldu. Yeryüzünde üçüncü Müslüman olma şerefine erdi. Allah'ın selam gönderdiği kadın. Hazreti Hatice radıyallahu anha eşsiz sadakatiyle İslam'ın en garip ve zayıf zamanındaki boykot yıllarında bütün servetini Allah ve Resulü için cömertçe harcayarak muhteşem bir fedakarlık ve iman cesareti sergilemiştir. Öyle ki Hazreti Hatice radıyallahu anha annemizin fedakarlığına Cebrail aleyhisselam bile hayran olmuştur. Nitekim vahiy meleği bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatu vesselam ile sohbet ederken Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın elinde bir kap yemekle gelmekte olduğunu haber vermiş, sonra da şunları söylemiştir. Hatice yanına geldiği zaman ona Rabbinden ve benden selam söyle. Onu cennette inciden yapılmış bir sarayla müjdele. Orada ne gürültü vardır ne de yorgunluk. Allahü Teala Hazretlerinin Cebrail aleyhisselam ile gönderilen hususi selamına mazhar olmak bir kul için şereflerin en yücesidir. Hazreti Hatice validemizin Allah'ın hususi selamına mazhar olmakla ulaştığı şeref, yaratılıştan beri acaba kaç kula nasip olmuştur? Hazreti Hatice radıyallahu anha ise bu ilahi selama şöyle mukabele etmiştir. O, şanı yüce Allah Teala selamın kendisidir. Selam ondandır. Cebrail'e de selam olsun. Ey Allah'ın Resulü! Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin de üzerine olsun. Vefatı. Vefa ve sadakat timsali Hazreti Hatice validemiz, müşriklerin zulmü karşısında Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı hiçbir zaman yalnız bırakmadı.
Servetini onun davası uğrunda harcamaktan geri durmadı. 25 yıl kadar süren mutlu bir evlilik hayatı yaşadı. Sıkıntılara, eza ve cefalara fedakârane bir şekilde sabretti. Tahammül gösterdi. Nihayet her fani gibi onun da ömrü doldu. Dünyada ettiklerini biçmeye, ebedi ve sıkıntısız bir hayata, cennete vasıl oldu. Nübüvvetin 10. yılında Ramazan ayında vefat etti. Mekke'deki Hacun kabristanına defnedildi. Kabrine bizzat Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam indi. Aynı sene Efendimiz aleyhissalatu vesselam amcası Ebu Talib'i de kaybetti. O seneye üzüntü, keder yılı manasına Senetül Hüzün denildi. Allah bana ondan hayırlısını vermemiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın keremkarlığını, hayırseverliğini ve kendisine yaptığı büyük yardımı her zaman yad ederdi. Nasıl yad etmezdi ki? Çocuklarından biri hariç diğerlerinin annesi o idi. Herkes ona düşman iken ona dost elini uzatan o idi. Her türlü ızdırap ve sıkıntı karşısında kendisini teselli eden o idi. Herkesin ona arka çevirdiği bir zamanda yanı başından ayrılmayan o idi. Elbette böylesine yüksek duygu ve meziyetler sahibi zevcesini Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam hiçbir zaman unutmayacak ve Hazreti Hatice annemizi her zaman hayırla yad edecekti. Bir gün Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın yanında Hazreti Hatice radıyallahu anh'ı övmesine karşı çıkarak kıskanmış, "O kadını ne anıp duruyorsun? Allah onun yerine sana daha iyisini verdi" deyince Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Hatice radıyallahu anh'ı kadir şinaslığından dolayı şöyle övmüştür. Allah bana ondan daha hayırlısını vermemiştir. Çünkü herkes beni inkar ederken o bana iman etti. Herkes beni yalanlarken o beni tasdik etti. İnsanlar mallarını esirgerken bana arka çıktı. Ve Allahü Teala bana ondan çocuklar nasip etti. Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anha bir daha Hatice hakkında kötü söz söylemeyeceğim demiştir.
Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz, Hazreti Hatice validemiz hakkında şöyle buyurmuştur. Zamanın en hayırlı kadını Meryem idi. Bu zamanın en hayırlı kadını da Hatice'dir. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın nesli, Hazreti Hatice validemiz vesilesiyle devam etmiştir. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın evli bulunduğu yılların 2/3'ü Hazreti Hatice validemiz ile geçmiştir. O, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın her bakımdan muazzez ve unutulmaz bir hatırasıdır. Bizler için de Hazreti Hatice validemiz hem en muhterem bir valide hem de örnek alacağımız fedakar, cömert ve müstesna bir saliha hanımdır.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.